Bebeklerde gaz sancısı nasıl anlaşılır ve nasıl geçer?
Bebeklerde gaz sancısı dediğimiz zaman aslında tıbbi adıyla infantil kolikten bahsediyoruz. İnfantil kolik dediğimiz tamamen sağlıklı ve herhangi bir problemi olmayan bebeğin haftada en az üç gün ve günde en az üç saat süren sebepsiz ve durdurulamayan ağlamaları olarak karşımıza çıkar infantil kolik. Bu şekilde başka bir neden bulamadığımız zaman ve bu belirtileri bebeğimizde gözlemlediğimiz zaman infantil kolik düşünebiliriz. İnfantil kolik hayatın ilk dönemlerinde ortaya çıkan ve aslında genel anlamda bebekler dört aylıkken kendiliğinden gerileyen bir tablo aslında. Bu anlamda bebeklere destek olmak için daha çok doğal yöntemlerden fayda sağlıyoruz. Ancak bazen probiyotik gibi damlalardan da destek alabiliyoruz. Bebekleri rahatlatmak için neler yapabiliriz? Bir takım beyaz gürültüler, bunlar ne olabilir? Mesela fön makinesi sesi, süpürge sesi gibi sesler bebeklere rahatlatıcı etki sağlayabiliyor. Bunun dışında bazen arabayla gezmek, oradaki yine motor sesi gibi sesler bebeklerde rahatlatıcı etkiler gösterebiliyor. Farklı olarak bir takım müzikler, anne ve bebeğin tensel teması, yine bunlar bebeği rahatlatıcı etki gösterebilen önerilerimiz arasında.